Herkese merhaba. Bu haftaki konumuz jawline dolgu. Jawline nasıl yapılır? Kimlere yapılır? Jawline dolgu ne demektir? Ne amaçla yapılır? Bunlardan kısaca bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Jawline dolgusu çene dolgusu olarak adlandırıyoruz. Yüzün biraz daha keskin hatlara sahip olmasını, daha V bir görüntüye sahip olması için yaptığımız dolgu. Çene estetiği olarak belirttiğimizde hastalar bunu bir ameliyat, bir operasyon geçirecek olarak algılıyorlar. Yalnız bu sadece poliklinik şartlarında yapılabilecek on on beş dakikalık bir dolgu işlemi. Yüzümüzde çenemizdeki düzensizlikleri biraz daha kaybedebilmek için yaşımız ilerledikçe ortaya çıkan belli başlı bazı boşlukları doldurmak için yaptığımız bir dolgu çeşidi aslında jawline dolgusu. Jawline dolgusunda sadece biz mandibula hattını belirginleştirmekle kalmıyoruz. Çene dolgusuna, jawline dolgusuna ek olarak çene hatlarını biraz daha belirginleştirmek için özellikle kişilerde bulldog yanak varsa belki burada biraz eritme, belki biraz germe işlemleri de beraberinde yapılabilir. Jawline dolgusuyla yüzünüzün, yani çenenizle yüzünüzün orantısını birbirine ayarlamaya çalışıyoruz aslına bakarsanız. Yani yüzünüzdeki dinamizmi ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Yüzümüz toplumda bizim ilk gözüken, ilk dikkat çeken yerimiz zaten. O yüzden yüzümüzle alakalı estetiksel dokunuşlar dinamizmimizi, daha estetik, daha çekici bir yüz hattına sahip olmamızı sağlıyor. Jawline dolgunun diğer dolgulardan aslında şöyle bir farkı var. Dudak dolgusu, gözaltı ışık dolgusunu belki kadınlar daha fazla yaptırırken jawline dolgusunu erkekler ve kadınlar eşit oranda yaptırıyor diyebilirim. Biraz daha maskülen hatlar, biraz daha belirgin çene hatları için erkekler de çok fazla bu dolguya başvurmakta. Dudak dolgusuna en azından daha nazaran jawline dolgu daha fazla istemekteler. Jawline dolgusunu kimlere yapabiliriz? Jawline dolgusunu on sekiz yaşını geçmiş her bireye yapabiliriz. Çene hatlarını biraz daha belirginleştirmek isteyen, daha V şeklinde bir yüz görünümü elde etmek isteyen tüm bireylere, kadın erkek herkese jawline dolgusu yapılabilir. Jawline dolgusunu, çene dolgusunu yapmak için normalde bir anesteziye bile ihtiyaç yok. Yalnız hastayla görüşüldüğünde hastaların çoğu en azından bir lokal anestezi, bir kremle uyuşturma, lokal anestezik krem istemekteler. Lokal anestezi altında bu işlemi on on beş dakikalık bir sürede gerçekleştirebiliyoruz. Dolgu yapıldıktan sonra yaklaşık iki hafta boyunca dolgunun olduğu bölgede sertlikler, ödemler oluşabiliyor. iki hafta sonrasında yavaş yavaş artık oradaki dolgu çevre dokularla bir uyum haline girmeye başlıyor. Dolgulardan daha önce bahsetmiştim. Dolgular, yaptığımız dolgular en sık olarak biz hyaluronik asit dolgularına başvuruyoruz ama yağ dolgusu da yapılabilir. Kişinin kendi vücudundan, işte uyuluğundan veya karnından alınan yağlarla da jawline dolgusu yapılabilir. Ama en çok biz hyaluronik asit dolgularına başvuruyoruz bu konuda. Hyaluronik asit vücudumuzda da olan bir, normalde de olan bir protein olduğu için ve bunu da yıkan bir enzim vücudumuzda da normalde de mevcut olduğu için zamanla eriyecektir, kaybolacaktır. Ama bir jawline dolgusu ortalama dokuz on iki ay, kimi hastalarda on sekiz aya kadar uzayan kalıcılığı mevcut. Çene dolgusunu yaparken, jawline dolgu yaparken dolgunun tabii çeşitleri de var. Yani biz burada biraz daha kalıcılığı artırabilmek için, görünümü biraz daha keskinleştirebilmek için daha sert dolgular kullanıyoruz. Daha kalın dolgular kullanıyoruz. Yani bir dudak dolgusu, bir gözaltı ışık dolgusuna nazaran biraz daha sert dolgular tercih etmekteyiz. Peki jawline dolgusu için ne kadar dolgu kullanılıyor? Bir dudak dolgusunda ortalama, yani Çoğunluktan bahsediyorum. bir cc kadar dolgu kullanılabilir. bir nokta iki olabilir, sıfır nokta yedi olabilir tabii ama işte göz altında maksimum bir cc dolgu kullanabilirsiniz. Elmacıkta da belki birerden iki cc kullanabilirsiniz ama jawline dolguda bir taraf için, çenenin bir taraf için en az iki üç cc dolgu, yani iki taraf için dört altı cc kadar dolgu gitmekte. Bu da doğal olarak maliyeti tabii ki biraz daha artırabiliyor. Yani jawline dolgusu fiyatı nedir diye sorulduğunda buna net bir fiyat kesinlikle söylenemez. Yani aslında dolgunun çoğu için bu net bir şekilde söylenemez ama kullanılacak dolgu miktarına göre bir ücretlendirme biraz daha belirtilebilir. Peki dolgu yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Tabii ki dolgu yapacağımız yerde bir sonuçta iğne girişi için, tabii dolguyu kanülle yapacağız ama çene ucuna biraz daha iğneyi kullanıyoruz. İğne girişi için sonuçta bir iğne deliği gerekiyor ve buranın steril olması gerekiyor. Yoksa bir enfeksiyona yol açabiliriz. Bu ilk başta dikkat etmemiz gereken bir şey. Batikonla, alkolle temizleyebiliriz burayı işlem yapmadan önce. Dolguyu yaparken de dikkat edilmesi gereken özellikle iki önemli anatomik yapımız var. Bir tanesi fasyal arter dediğimiz yüzümüzü besleyen atar damarın geçtiği, temiz kanı taşıyan bir damar fasyal artere dikkat edilmeli. Hemen yakın komşunda da mandibula kemiğinden çıkan nervus mentalis dediğimiz diş etlerimizin, alt dudağımızın, çenemizin duyusunu alan sinir. Yani bu sinire de bir zarar verilirse buralarda bir duyu kaybı, his kaybı ortaya çıkacaktır. O yüzden buranın anatomisini iyi bilen kişiler tarafından yapılması çok çok önemli. Toparlamak gerekirse jawline dolgu çenemizi biraz daha V görüntüye, yüzümüzü biraz daha V görüntüye kavuşturmak için yaptığımız dolgu çeşidi. Bunda lokal anestezi altında hyaluronik asit enjekte ediyoruz. Yağ enjeksiyonu da tabii ki bu yapılabilir. Kısa, ağrısız bir işlem. Kalıcılığı ortalama on iki ay olarak söyleyebilirim. Ve çene dolgusuna daha sert, diğer dolgulara nazaran daha sert dolgular tercih ediyoruz. Bununla alakalı sormak istediğiniz soru olursa lütfen videonun altına yorum olarak yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.